Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni yeni Clash Royale'in yayınladığı Goblinlerle ilgili yayınladığı videoyu inceleyeceğiz. Yine, yine teori yapacağız. Yayınladığı bu videoda çok büyük teoriler çıkarabileceğimi düşünüyorum. Yani çıkacağı, çıkacaktı zaten. Ve hadi başlayalım.
This is not a tale of a king.
Evet.
It's a tale of a queen.
Ve saldırıya uğruyor.
Deep in the jungle, full of dangers, lies a secret
Aha. Aha. Kendi kraliyet koruması.
and a helpful skeleton.
Şimdi aklıma geldi. Düşününce orada bir mızrak daha gördüm. O mu ve bu kraliyet koruması da o mızrağa göre de yalnız gelmemiş. Şimdi kral o gemi, yıkılan gemide de tamam korumalar olur, kralın koruması olur da orada hiç çık, karaya çıktığını görmedik. Hemen de öyle buraya o pozisyonu alıp gözüne mızrak saplamak olamaz. Belki bu kralımızın babası, yani bildiğimiz kraliyet hayaleti buraya daha önce gelmiş ve belki ondan ölüp de bu bu nedenden ölüp de kraliyet hayaleti olmuş. Yani buraya daha önce birileri gelmiş gibi bir de bir düşüncem var. Aha. Aha, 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 aha. Benim dediğim goblin işte o, o kapaktaki goblinler gözüktü.
Hello.
Aha. Esir alınıyor. Aha, mekana götürülüyor. Evet, bayağı. Ana! İşte yeni büyük kartımız. Yeni büyük bir kart. Gördüğümüz gibi fişek, roket, bir de bir kolu var. Ve sanırım bu üç pıtırık bunu kontrol edecek. Bir de herhalde küçük bir şey olarak yıkıldığında üç tane iskelet gibi bırak kalacak. Ama çok büyük bir ta çok büyük bir kart geliyor yine. Dedim bu met bu kart metayı değiştirecek dedim. Devam edelim. Kapan.
I've been preparing for this for a long time.
Aha.
Sweet mother of goblins, release me!
For you see, the goblins are ready to take over. It's time for a queen to rule the arena.
Evet. Şimdi Goblin Queen, Goblin Kraliçenin macera yolculuğu diye. Ah, şimdi bayağı burada bir şey öğrendik. Ama benim anlamadığım bir şey var. Geri sarayım videoyu şöyle. Burası değil. Burası da değil. Lan. Heh, şimdi bakın görüyorsunuz. Kartların şimdi mavi, kır-, mavi kralın tarafında mı, kırmızı kralın tarafında mı onu anlamak için böyle kra-, ya kır-, mavi kralınkinde mutlaka bir mavilik olur. Kırmızı kralındaki mutlaka bir kırmızılık olur. İşte burada da gördüğümüz gibi bizim kral esir alınıyor. Şimdi gördüğünüz gibi de bütün goblinler kırmızı. Dart Goblin'in ma-, öyle maske boyası kırmızı, ban, mızraklı Goblin'in bandasının bandası, işte bandanası kırmızı. Yani goblinler hep kırmızı. Lamaları da kırmızı. Bak şurada da var. Belki bunlar kırmızı kralın adamları mı bir bilmiyorum ama bir anlaşma olabilir. Arada bir bağ olabilir. Yoksa yani acaba bilmiyorum yok mu? O konuda da bilmiyorum ama bundan ben bunu çıkartıyorum. Ve burada metayı değiştirecek herhalde bir yeni bir karakter geliyor. Üzerinde goblin işaretini yapmış. Evet. Gördüğümüz gibi goblinler onun zırhını yapıyor. İleride büyük bir dev geliyor. Arkasında roket var. Daha doğrusu şu yanında roket var. Bir, bir de fişek şey yapıyorlar. Bilmiyorum acaba koluna fişek mi takacaklar. Neyse. Gördüğünüz gibi ve benim şu bilemediğim silah da bunun elindeki sapanmış sanırım.
I've been preparing for this for a long time.
Ve
Sweet mother of
yanında gördüğünüz gibi bir goblin altınları yani bir suyun içine atıyor. Bir sıvının içine atıyor. Lavın içine atacağını pek sanmıyorum. Çünkü biliyorsunuz goblinler lava atamaz. Yani lava atmayacak kadar değer veriyor altına. Biliyorsunuz altına değer verdikleri en çok şey altın. Daha doğrusu onlar için en değerli şey altın.
goblins, release me!
For you see, the goblins are ready to take over.
Evet.
It's time for a queen to rule the arena.
Şimdi diğer yanlarda da Şş, burada da değil. Heh, bakın görüyorsunuz yanlarda da atıyorlar. İşte bu lav olamaz. Anlayın şunu. Bir de yorumlara biri o lav yazmış. Bu lav dışında bir şey olacak herhalde. Çünkü goblinler neden lava altın atsın? En değer verdikleri şey altın. Yani işte bu yüzden lav dışında bir şey herhalde bu sıvı. Ve gördüğümüz gibi şimdi oyuna yeni bir kart gelecek büyük. Şimdi bir de şu, şu en sonunda heh, sonunda Goblin Queen, Goblin Kraliçenin yolculuğu. İşte benim dediğim gibi kral da bir orada bir şey almış, mesaj almış. Şimdi aklıma geldi. O kuklaya bıçak batırılmış, harita verilmiş bir parçası. Oradan da kral oy böyle geldi. Yani böyle tuzağa düştü. Kral bir tuzağa düştü. Ve dediğim gibi o harita o harita bir koparılmış bir parça. Devam parçalar da gelecek. Tabii kopartılmış da olmayabilir. Ama devamı gelecek o haritanın. İşte burada da yolculuğu dediği için o haritanın devamı da gelecek. Evet, bir teori videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Hadi görüşmek, başka videolarda görüşmek dileğiyle görüşürüz. Teorim tuttu. Sonunda teorim tuttu. Çünkü o kapaktaki dediğim üç kart oyuna ekleniyor. Bu teorim tuttu. Herkes dedi o Goblin Kral, o Goblin Kral e, o oyuna eklenecek, gelecek diye, ama ben dedim bunlar gelecek, bunlar geliyor arkadaşlar. Yeni üç yeni kart geliyor. Biri efsanevi, diğerlerinin enderliğini bilmiyorum. İlki, diğeri bomba atıyor böyle. Büyük bir, bayağı bir canı var. Gördüğümüz gibi bir büyü, bir efsanevi kart, bir de normal kart geliyor. Ama burada görüyoruz ki yeni bir kule var. Daha doğrusu yeni kule birliği demek yanlış olur. Çünkü bildiğimiz yeni bir kule geliyor. Kule. Çünkü burada gördüğünüz gibi bir goblin böyle üfleye üfleye dart goblini gibi ateş atıyor. Bir at, bir şey atıyor. Yani yeni bir kule birliği de gelecek sanırım. Burada gösterdiler.
Two days to T V Royale diyor burada arkadaşlar. Ama gördüğümüz gibi benim dediğim kart işte üç yeni Goblin kartı dedim. Bunlar ya bir kart üç Goblin ya üç kart üç Goblin diye dedim. Arkasından bu bildiğimiz roket atıyor işte. O gösterdiğim roket de tuttu. Bu da bomba atıyor. Orasını fazla bilmiyordum. Ama yeni bir kule de geliyor. Kule birliği geliyor işte. Yeni bir büyü geliyor. Bunu fazla göstermediler ama Goblin'e dönüştürüyor kartları hasar vererek. Bakarsak diğeri de, de bomba atıyor böyle. Yani yeni metaya hoş geldiniz.